İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Topan makineden sitesinden aldığım Sait Demirci markalı plastik çekicimi tanıtacağım arkadaşlar. 50 numara orijinal Sait Demirci arkadaşlar. <clears throat> Plastik çekiç arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Biraz kirli geldi arkadaşlar. Yani birazcık da zamanla satılamadı. Yani yerinde durduğu için biraz kirli geldi arkadaşlar. Hatta bayağı kirli geldi yani. Hafiften de bir neydi? Hafiften de biraz boyaları filan kalkmış arkadaşlar. Yani çizilme filan var boyalarda. Boyanın yüzeyinde. Yani öyle sıkıntı küçük çizikler arkadaşlar. Öyle sorun olacak bir çizik değil arkadaşlar. Yani boyanın etrafında çizilmeler olmuş. Hafiften de olsa. Ama başka da arkadaşlar ağır ürün. Yani gerçekten de hissettiriyor ağırlığını. Bir de 50 numara olduğu için ağır ürün arkadaşlar. Ama sağlam ürün gerçekten de. Yani normal demir çekiçler kadar, hatta demir çekiçlerden daha ağır diyebileceğim bir ürün. Yani demir çekiçlerin herhalde en ağır olanı ya da belli ağırlıkta olanla eşdeğerde bir ağırlığı var. Yani ağır ürün. Sapı da sağlam arkadaşlar. Sap kısmı hem sağlam hem ağır bir sap kısmı var arkadaşlar. Yani güzel yapılmış. Size gösterebileceğim şöyle sap kısmı ağaçtan yapılmış dediğim gibi. Zaten ağaçtan yapılıyor genelde. Hatta arka kısmında da şöyle arkadaşlar bir şey var, delik var. Etrafında da 3 tane çizik var. O nedendir onu bilmiyorum arkadaşlar. Ne amaçla yapılmış. Şöyle. Sıkıntı değil arkadaşlar. Bu bir amacı vardır büyük ihtimal. Şöyle Sait Demirci yazıyor arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Orijinaldir büyük ihtimal. Zaten orijinal siteye güvendiğim için 2-3 yerden de araştırdığım için 2-3-4 yerden orijinal gönderdiklerini Yorumlarda yazıyorlardı zaten arkadaşlar. Trendyol'da da satıyor ürünlerini. Topan makine Trendyol'da, Nomi'de, hepsi burada da birçok siteye gönderiyor. Aldığınız zaman sizlere ürünlerini, birçok ürünleri var dediğim gibi. Bu sadece birisidir. Şöyle hatta odaklıyım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ağaç saplı plastik çekiç 50 numara PC 0050 Sait Demirci. Altında da bir yazı var arkadaşlar. Zamanla tabi silindiği için pek belli olmuyor. Belli ki baya bir ürün dükkanda kalmış. Kaldığı için de zamanla kirlenmiş. Yazıları iyi kötü silinmeye başlamış. Etrafında biraz çizik oluşmaya başlamış. Yani boyasının üstünde. Şöyle sap kısmını göstereyim arkadaşlar. Sapın bağlı olduğu yer. Büyük ihtimal reçineyle ekstradan sapı sağlam bir şekilde tutması için yapışkanlamışlardır. Yapışkanlı yapmışlardır. Şöyle Sait Demirci yazıyor arkadaşlar. Demirci yazıyor arkadaşlar. Bu tarafında da Sait yazıyor arkadaşlar. Şu kısmı demirdir arkadaşlar. Bildiğiniz demirdir şu kısmı arkadaşlar. Yani öyle plastik falan değil. Hani yeni alanlar olursa bilginiz olsun arkadaşlar. Şu kısmı demirdir bildiğin. Şu kısımları plastiktir arkadaşlar. Şöyle size gösterebileceğim arkadaşlar. Zaten toplamda herhalde 4 tane Sait Demirci yazısı var arkadaşlar. Demirin etrafında 4 tane Sait Demirci yazısı var arkadaşlar. Şöyle şu kısmı, şu plastik kısımları çıkıyor arkadaşlar. Zamanla deforme olursa Zamanla deforme olursa, yıpranırsa, yani kullanılmaz kötü bir hale gelirse yedek kafalarını alıp tekrardan bu vidaldır arkadaşlar. Yani çevirince açılıyor. Diğer yöne sıkınca da sıkılıyor arkadaşlar. Yani açıp sıkabiliyorsunuz. Yani çıkartıp tekrardan takabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi şu kısımları zamanla deforme olunca aynı parçaların yedeklerini alıyorsunuz. Takıp tekrardan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yedekleri de var arkadaşlar. Piyasada her markanın yedek başlıkları var arkadaşlar. Satılıyor. Şöyle sizlere bir ürünün görselini vereyim arkadaşlar. Yani görüntüsünü böyle sizlere izlettireyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben en büyük numarasını aldım. Hani her şeyin neydi? Yani en büyük numarasını aldım. Bu kadar büyük geleceğini gerçekten de tahmin etmiyordum. Yani bayağı büyük geldi. Hani bildiğin 2 kiloluk ya bir çekiç kadar büyük bir çekiç arkadaşlar. Yani bayağı büyük bir çekiç geldi. Plastik de olsa gerçekten de ağır bir, yani plastik olduğunu hissettirmiyor. Neredeyse demir çekiç kadar bir ağırlığı var. Yani sanki demir çekiç elinize almış gibi hissediyorsunuz. Tabii siz bu kadar istediğiniz numarayı alabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bu kadar büyük geleceğini dediğim gibi ilk defa aldığım için tahmin etmedim. Bilseydim daha küçük bir numarasını alırdım. 30 numarası da var. 40 da var. 20 de var. Daha fazlasını daha düşüğü var mıdır bilmiyorum arkadaşlar. Şu an bakmadan bir şey diyemem. Araştırmadan. Keşke dediğim gibi bir daha küçük bir numarasını alsaydım. Bu kadar büyük geleceğini çekicini tahmin etmedim. Bu kadar büyük olacağını. Dediğim gibi ağır bir çekiç yani. Ama yine geri iade etmeyeceğim arkadaşlar. İleride belki bir tane de küçüğünü alırım arkadaşlar. Küçük boyunu. Şu sap kısımlar dediğim gibi değiştirilebiliyor arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Çıkartılıp deform olduğu zaman yenisini takabiliyorsunuz. Şöyle demirdir arkadaşlar.
Plastiğin içine demir sıkıştırma yerini kaynatmışlar arkadaşlar bir nevi. <clears throat> Etrafında şöyle şeyler de var arkadaşlar. Çevirmek için özel yuva açmışlar. Şu gösterdiğim yerler arkadaşlar. Şöyle iç kısmını görebilirsiniz arkadaşlar. İç kısmı da böyle arkadaşlar. Arka kısmında da bir demir tahta var. Tahtanın sapı gözüküyor arkadaşlar. Şöyle sıkıştırabiliyorsunuz tekrardan. Vida gibi arkadaşlar düşünün. Vida gibi sıkıştırıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Bir de şu kısmı var arkadaşlar. Bu kısmı birazcık daha büyük arkadaşlar. Şu kısmı yani birazcık daha geniş, birazcık daha büyük arkadaşlar. Şu kısmı da birazcık daha küçük ve birazcık daha enlemesine küçük, yani dar. Büyük ihtimal bilerek öyle yapmışlar arkadaşlar. Yani üretim hatası falan değil. Özelliği öyledir. Hatta bir taraf belki her iki taraf da aynı sertlikte de olabilir. Plastik sertliği bakımından. Ya da bir taraf çok sert, bir taraf birazcık daha yumuşak olabilir arkadaşlar. Şu kısmı da sizlere göstereyim. Aynı şekilde zaten. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Şöyle. Şöyle iç kısmını göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi demir gözüküyor arkadaşlar. İçinde hatta sapının da falan geri kalan kısmını, içine giren kısmını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi burası demir arkadaşlar. Bu kısım demirdir. Şu kırmızı olan kısım demirdir. Geri kalan plastiktir arkadaşlar. Tabi çevirme kısımları yine demirdir. Şöyle. Arkadaşlar gerçekten de bayağı ağır ürün yani. Hani elinizde bilene o ağırlığı hissettiriyor arkadaşlar. Yani hani çok ağır olması da gerçekten insanı yorabilir arkadaşlar. Çok ağır olduğu için. Yani sizlere tavsiyem daha küçük bir numaralarını alabilirsiniz arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Başka zaten bir tanıtacağım başka bir yeri kalmadı arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Sait Demirci markalı plastik çekiç arkadaşlar. Açıkça fiyatı hemen hemen diğer markalara göre uygun olduğu için hem de kalitesine de daha önceden şahit olduğum için başka Sait Demirci ürünlerim de var. Kalitesini de bildiğim için fiyatı da diğer markalara göre daha uygun olduğu için bu markayı aldım arkadaşlar. Tabi İzeltaş da var. Eltos da var. Birçok marka var arkadaşlar. Yani gücüm yetseydi İzeltaş alır mıydım? İzeltaş çok yüksek fiyat, fiyatları çok yüksek arkadaşlar. Şu numarada almak isterseniz İzeltaş markalı fiyatları gerçekten çok bana göre çok uçuk fiyatlar. Yüksek fiyatlar şartlara göre, şu anki koşullara göre. Ben de kalitesini bildiğim için fiyatı da diğer markalara göre, dediğim gibi İzeltaş'a göre ya da diğer markalara göre uygun olduğu için bu markayı tercih ettim. Zaten bu markayı da çoktan çoktan beri kullanıyorum arkadaşlar. Bu markayı diğer ürünlerinde hiçbir sıkıntı yaşamadım, sorun yaşamadım. Canavar gibi aletleri var arkadaşlar. Yani canavar gibi kaliteli, sağlam, güzel ürünler yapıyorlar arkadaşlar. Üretiyorlar. Güvenli bir şekilde güvenerek alabileceğiniz bir markadır. Sait Demirci markası. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Yorum istediğiniz herhangi bir sormak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Cevaplıyorum arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bütün videolardan haberdar olmak için bildirim kısmında tüm bildirimleri açıp yeni gelecek olan videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.